Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bakla yapacağız. Baklayı hiç böyle görmediniz, hiç böyle yemediniz eminim. Çünkü herkes evinde bakla yemez. Evde sevmeyen kişiler olabilir. Aslında şöyle bir atasözü de vardır. Yılda en az bir kez olsun bir bakla yemeği yap ye ya da tarlasından geç. Yani her gün her gün söylenen işte fasulye gibi, patlıcan gibi bir yemek değil biliyorum ama tabii ki müptelası da vardır bunların. Ben pazarda gördüm, çok taze, çok güzel, çok yeşildiler. Hem bakla aldım, hem havuç aldım, hem dereotu aldım. Bugün yapayım hem de paylaşayım o mucizevi dedim tarifimi. Çünkü bu şekilde yapıldığı zaman kimse bakla olduğunu, yani baklayı sevmiyorum diyen kişi bile yiyebiliyor. Gerçekten güzel. Öncelikle baklalarımın altını, üstünü, çiziklerini, çubuklarını aldım, ayıkladım. Bu ayıklama esnasında arkadaşlar neresinde ne var onları da alıp içerini, çöpünü hepsini birlikte alıp atıyoruz. Daha sonra güzel bir su yapacağız. Suyumuzun bazı özellikleri var. Baklaya münhasır bir özellik. Bir kaşık un atıyoruz. Onu şöyle bir tel çırpacakla çırpacağız. Her tarafı un olacak. Daha sonra da üzerine ayıklamış olduğumuz temiz, önceden yıkayıp ayıklamış olduğumuz temiz baklalarımızı koyacağız. Baklalarımız burada bir 15 dakika arkadaşlar unun içerisinde ıslansın. Bu kararmasını engelleyecek. Bir de limon sıkalım buna. Yarım limon yeterlidir. Güzel şekilde 15 dakika orada dinlenirken kabının içerisinde biz de bir kenarda soğanlarımızı, havucumuzu, dereotumuzun bir kısmını doğrayıp içine koyacağız, pişireceğiz. Bir kısmını da çiğ olarak üstüne koyacağız. Onların doğrama aşamasını yapacağız. Öncelikle tavamızın içerisine yağımızı koyup soğanlarımızı atıyoruz. Bu arada da ara sıra unlu suyumuzu şöyle elimizle bastıralım, aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar, ki unlu su biraz yukarı çıksın, yani un aşağıya çökelme yapmasın. Soğanımızı, havucumuzu attık. Şöyle bir çeviriyoruz. Salçamızı koyduk bir kaşık. Salça dediğim dün açmış olmuş, Ramazan için açmış olduğum domates ve biber salçası, biber karışık olan kendi ev yapımı kavanozun içerisindeki salça arkadaşlar. Onu da şöyle bir iki çevirdikten sonra baklalarımızı güzelce suyun içerisinden çıkarıp bir duruluyoruz. Onları atıyoruz içine. Limonlu unlu suyun içerisinden alıp tenceremizin içine koyuyoruz. Doğramış olduğumuz dereotlarını da koyuyoruz. Bir kaşık un üzerine serpeceğiz. Ve ben bir kaşık da sarımsak kullandım. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Tenceremizin altını da kısıyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz su yarım çay bardağından daha az. Küçük ince belli yarım çay bardağından daha az.
Bu kısacık ateşte yavaş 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 pişecek. Hamur gibi, lokum gibi olacak arkadaşlar. Çok güzel olacak. Ben zaten 2'ye 3'e bölmedim. Çünkü bu şekilde yaptığım zaman ev halkı daha çok yedi, daha çok sevdi. Severek yediler. Zeytinyağı kullanırsanız, natürel sızma zeytinyağı kullanırsanız zeytinyağlı güzel bir soğuk yemek oluyor arkadaşlar. Meze oluyor. Her şeyin yanına kullanabileceğiniz, çıkarabileceğiniz bir garnitür oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Üzerine ben sarımsaklı yoğurt da koydum. İçinde de var ama bol besleyici, bol proteinli güzel bir yemeğimiz oldu. İçine koyduğum havuçları kenarlarına koydum. Üzerine biraz yoğurt koyduktan sonra da dereotlarını, ayırmış olduğum dereotlarını serptim. Güzellik oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar.